Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime bin üç yüz doksan metrekare olan bir arsamıza getirdim. Bu arsamız nerede? Ee, Gönen Kocapınar mevkisindeyiz. Kocapınar'ın hemen üst tarafında e, parsellenmiş yerlerdeyiz. bin üç yüz doksan metrekare olan bu arsamız yüzde yirmi gibi e, bir meyillik var ve artı içinde e, projesi hazır iki artı bir aşağı yukarı yetmiş metrekare, yetmiş beş metrekare verandalı şeklinde bir projeli bir evimiz de var. Bakın hemen ağaçtan şurada kazıklarımız. Bak burada alt tarafta da resmi kadastro yol var. Üst tarafta da resmi kadastro yol var. Kazık sistemimiz burada. Ve bir tanesi de e, gördüğünüz gibi şu alandaydı. Şurada. Ve buradan hafif yukarı doğru yüzde yirmi e, meyilli olan bir yerimiz. Ve içinde ağacı da bakın ağaç da mevcut. Mükemmel bir çam ağacı, e, çınar ağacı. Çınar ağacımız e, içinde. Ve gördüğünüz karşı taraftaki çalı, e, çalının hemen üst tarafında da resmi kadastro yolumuz var. Yan tarafta dam var ve bakın dört bloklu güzel mükemmel bir ev yapılmış. Manzarası güzel. Rakım olarak altı yüz yedi yüzlerdeyiz. Havadar, mükemmel bir yer. Artı Gö-, e, Gönen, Gönen'e yirmi sekiz kilometre mesafede ve artı Manyas Barajı'na da e, bir buçuk kilometre bir mesafemiz var. Ve gördüğünüz gibi çitlerle çevrili etrafı. Ve burada şurada gördüğünüz gibi burada da tam bu mevkide e, iki artı bir projesi olan, verandalı bir projesi olan bir yerimiz. Bakın hemen buradan da alt tarafa kadar giden ve gördüğünüz gibi ve buradan da bu şekilde gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.